Burada hal çok kötü. Yani yeme içme kesinlikle yok. Ortalık kış, yakacak soba yok. Tamam mı? Ee, e, hastaneler zaten yerle bir oldu. Herhangi bir insan yaralandığında direkt bunun ya eli ya bacağı hemen kesiliyor. İlaç olmadığından. Yani e, düneyin düneyin bir hastane e, hasta, e, hastane gibi böyle bir depo depo depoda hastane gibi yapmışlar. İnsanları oraya koymuşlar. Çok çok kötü kötü bir durum. Gayet kötü bir durum. Yani insanlığa sığmayacak bir şekilde. Ben direkt düşündüm böyle hasta şey oradaki hemşirelerden, oradaki e, görevlilerden konuştum. Dedim bir fotoğraf alabilir mi falan dediler kesinlikle alamam. E, izin de vermiyorlar. Neye dersen bana e, yer deşifre olduğumla hemen uçak bom. Anlatabileyim mi? Hemen bombalı. Yani durum biraz sıkıntılı.